Çatal, Batı'da ilk görüldüğünde büyük bir skandal yarattı. Günah sayıldı, lanetlendi ama bu ışıltılı masa aracı yüzyıllar süren tartışmalardan sonra sofralarımızın vazgeçilmezi haline geldi. Çatalın ilk kullanımı Antik Mısır'a kadar uzanıyor. Batı dünyasındaysa on birinci yüzyılda İtalyanlar tarafından tanıtıldı ancak sofu din adamları tarafından büyük bir günah olarak görüldü. Çünkü çatal Tanrı'nın yaratmadığı bir ele benziyordu. Venedik'te yemeklerini çatalla yiyen bir soylunun vebadan ölümü sonrası çatal kullanımı halk arasında lanetlendi. Fransızlar çatalı on dördüncü yüzyılda kullanmaya başladı. Bu yeniliği İngiltere'de duyuran ünlü gezgin Thomas Coryat çatalın kullanımını teşvik edince alay konusu haline geldi. Ancak bin altı yüz altmıştaki büyük veba salgını sonrası aristokrasi çatalı yaygınlaştırarak yemeklerin ayrı kaplarda servis edilmesini sağladı. Çatal Osmanlı topraklarına on dokuzuncu yüzyılda ikinci Mahmut döneminde girdi. Başta kafir adeti olarak görülen çatal zamanla tüm saraya ve halka yayıldı. Çatal başlangıçta skandallar yaratsa da yemek kültürümüzün ayrılmaz bir parçası haline geldi.